Hepinize merhaba, Wonder Blader kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Beyblade X serisinde Ginro ve Ekusu'nun geçmişi hakkında konuşacağız. Şimdi sizleri hiç bekletmeden videoya geçmek istiyorum. Fakat hala değilseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, önce Ginro'nun kim olduğundan bahsedeyim. Ginro, Ekusu'ya DranSword'u veren ve Ekusu'nun hocalığını yapmış bir karakter. Şimdi isterseniz Chapter 12.5 ve Chapter 17'de yaşanan olayları sizlere anlatayım. Chapter 12.5'un adı DranSword'un hikayesi. Yani burada Ekusu'nun geçmişi birazcık anlatılıyor. Evet, şimdi sizlere fotoğraflarla anlatayım. Ekusu 7 yaşındayken Ginro onu yanına çağırıyor. Sana söyleyeceğim önemli bir şey var diyor. Ve diyor ki benim zorlu eğitimimde oldukça iyi bir performans sergiledin diyor. Ve diyor ki sana öğretecek bir şeyim artık kalmadı diyor. Her şeyi öğrendiği için sana öğretecek bir şeyim kalmadı diyor. Ve Ekusu en başta ne olduğunu anlamıyor. Sonra da Ginro elinde DranSword tutarak sana en güçlü Beyblade'i veriyorum diyor. Ekusu bayağı mutlu oluyor ve şaşırıyor. Daha sonrasında Ekusu bu Beyblade'i çok beğeniyor ve bu Beyblade ise DranSword mavi metal kaplama. Ginro Beyblade'in özelliklerinden bahsediyor Ekusu'ya ve gelmiş geçmiş en güçlü Beyblade olduğunu, adında DranSword mavi metal kaplama olduğunu söylüyor. Ve sonrasında Ekusu ile Ginro bir test savaşına giriyor ve bu test savaşında Ekusu Mavi Extreme Dash isimli bir hamle açıyor ve kapışmayı yapıyorlar. Kapışmanın sonucunu bilmiyoruz. Sonrasında Ginro senden de bunu beklerdim Ekusu diyor. O sırada Ekusu üzülmüş bir şekilde ne yapmalıyım usta gibi bir şeyler diyor. Ginro ne olduğunu söylerken Ekusu Dransword'un yaralandığını söylüyor. Bu arada DranSword yaralandığından kastımız da mavi metal kaplamanın çatlamış olduğu, yani metalin üstündeki boyanın dökülmüş olduğu. Ekusu buna çok üzülüyor. Metal kaplamanın nasıl çatladığını falan anlamaya çalışıyor. Sonra Ginro ne korkunç bir çocuk diyor, yani Ekusu için. Onun çok güçlü bir kişi olacağını biliyor. Sonra da Ekusu'yu şöyle teselli ediyor. Bu senin atış gücünü kanıtlıyor. Atışların güçlendikçe kaplaması daha çok aşınacak ve sen daha güçlü olacaksın diyor. Ve Ginro ona düzeltmeye gerek yok, çatlaması sorun değil diyor. Ekusu da ne diyor? Yani böyle şaşırma anlamında ne diyor? Ve Ginro sonrasında diyor ki bu DranSword ile en güçlüyü aş diyor. Ekusu alarken onu omuzlarından tutup bu cümleyi ona söylüyor. Ve Ekusu'nun hayatı bundan sonra şekilleniyor diyebiliriz. Bundan sonra değişiyor olabiliriz. Ekusu büyüyene kadar, yani günümüzdeki haline gelene kadar Dransword'la kapışmalar yapıyor. Ve zamanla Metali aşına aşına DranSword şu anki halini alıyor. Ve günümüzden de bir kare var mangada. Multi Dransword'un bakımının bittiğini söylüyor. Yani Multi Dransword'a bakım yapıyor. Daha sonrasında Multi Exu'ya diyor ki senin için önemli anılar var mı diyor. Ekusu anılar deyip en güçlüyü aşmak çok eğlenceli olmaz mıydı diyor. Ve Chapter 12.5'un sonunda da Multi ile bir kapışma teklif ediyor ona. Ve ondan sonra da Chapter 12.5 bitiyor. Evet arkadaşlar, Chapter 12.5'ta sizlere bir nevi Ekusu'nun geçmişini anlattım. Ginro ile Ekusu'nun ne açıdan bir bağlantısı olduğunu anlattım. DranSword'un hikayesini anlattım. Şimdi Chapter 17'de neler yaşandığını, Beyblade X sezon 2 yani Beyblade X tarihi için çok önemli gelişmeler olacağını sizlere açıklayacağım. Şimdi arkadaşlar bu Chapter 17'yi ben Japonca şekilde buldum. O yüzden Türkçesi yok. Kendi gördüklerime göre çevireceğim. Sadece fotoğraflı örnekler olarak. Şimdi arkadaşlar Bird, Multi ve Ekusu Tenka ile bir savaş yapıyor. Daha sonrasında bir konuşmalar, bir şeyler oluyor. Ondan sonra tabii ki de anladığım kadarıyla Ekusu bunları alıp bir yere götürüyor. Götürdüğü yerde Ginro'nun işte evi gibi bir yer, yani Ginro'nun kulübesine götürüyor. O sırada da yaşadığı anıları falan anlatıyor. Sonra kulübeye varıyorlar. Kulübede sesler duyuyorlar ve bir anda kulübenin kapısından birkaç tane takım elbiseli böyle gözlüklü adamlar atlıyor. Yani dışarı böyle atılıyor. Ondan sonra bu adamlar ayağa falan kalkıyor. Sonra Ginro'yu görüyoruz. Ginro onlara bağırıyor. Ne bağırdığını bilmiyoruz. Ondan sonra bu adamlar bir sinirleniyor, celalleniyor, bir şeyler yapıyor. Bizim dörtlü tabii ki şaşkın şaşkın izliyor. Sonra Ekusu ile Ginro yan yana geliyor sanırım yani. Neyse bu adamlar falan bir garip garip bir şeyler yapıyor. Sonra bunlar ellerinde iki tane Beyblade çıkarıyorlar. Bunlar Cobalt Dragon ve Cobalt Drake. Bunlar şaşırıyor falan filan. Bunlar kopya bu arada. Bird böyle bir kafasında canlanıyor. İki tane Ryugu falan filan var diye. Her neyse bunlar Ginro'ya kapışma teklif ediyor. Ginro da bunu komik ve aşağılayıcı bulup Silver Wolf'u çıkarıyor ve kapışma tekliflerini kabul ediyor. Kapışmaya başlıyorlar. Bu siyahlı adamlar, takım elbiseli adamlar kendilerinden bayağı emin. Neyse işte böyle savaş içinden görüntüler falan veriliyor. Sonra bu ikisi Extreme Dash yapmaya başlıyor. Cobalt Dragon sola, Cobalt Drake de sağa doğru. Sonra Multi ile Bird çok şaşırıyor falan. Ondan sonra bu adamlar böyle hani yeneceğini falan düşünüp bir gülümseme atıyorlar. Sonra Extreme Dash'i görüyoruz. Extreme Dash'in adı da Extreme Dash Double Cross. Daha sonrasında Ginro gayet sakin şekilde tavrını koruyor. Çarpışma oluyor fakat Silver Wolf'un Blade'in altındaki dönen parça bu çarpışmayı engelliyor. Ve Silver Wolf da özel hamlesini açıyor. Silver Wolf'un da özel hamlesinin adı Extra Shoot Walk Drive ve bu adamları Ginro Efendimiz tekliyor. Sonra bu adamları falan gönderiyor işte.
Ondan sonra bunlar Silver Wolf'un ne olduğunu falan anlamaya çalışıyor. Ufak bir analiz falan yapıyorlar. Sonra bunlar konuşuyor falan filan. Her neyse, ondan sonra Ginro bizimkilere diyor ki karanlık bu organizasyon dünyayı ele geçirmek istiyor diyor. Yüksek ihtimal bir fotoğrafta da o anlatılıyor. İşte burada gördüğünüz gibi bu organizasyondan Ginro bahsediyor. Dikkatli olun falan filan tarzı yüksek ihtimal şeyler söylüyordur. Her neyse, böyle bir diyaloglar dönüyor. Yani dediğim gibi Japonca olduğu için anlamıyorum. Sonra Kamen X maskesini çıkarıyor ve Ginro X'in Ekusu olduğunu görüyor. Sonrasında yine bir diyaloglar, konuşmalar falan filan derken ne görüyoruz? DranBuster vs Silver Wolf görüyoruz arkadaşlar. Ekusu Ginro ile kapışıyor ve sonucu bilmiyoruz ama işte bu karanlık organizasyon nedir falan filan diye bunlar anlamaya çalışıyor. Sonra da Ekusu diyor ki işte benim hocam şakacıdır falan diyor. Yani böyle geçiştiriyor. Çok fazla inanmıyor. Ama aslında Ginro Ekusu'ya mesaj vermek istedi. Bu karanlık organizasyon Ginro'yu istiyor arkadaşlar. Ginro'yu bir amaçları var. Şu an onu bilmiyoruz. Bir amaçları var ve bu amaçları için Ginro'yu istiyorlar. Yani Ginro'yu ele geçirmek istiyorlar. Onu kaçırmak istiyorlar falan. Karanlık bir organizasyon dünyayı ele geçirmek istiyor. Her şey senin elinde Ekusu gibi bir şey diyor. Dediğim gibi Ekusu inanmayıp şaka olduğunu düşünüyor. Fakat aslında durumlar pek vahim arkadaşlar. Yani çok kötü bir organizasyon var ve bu organizasyon dünya için fazla tehlikeli. Dünya şu anda tehlikede gibi düşünebilirsiniz tabi. Öyle mi gerçekten bilmiyoruz. Biraz abartı da <laughs> yapıyor olabilirim, kusura bakmayın ama yani kısaca Chapter 12.5 ve Chapter 17'de bunlar anlatıldı. 12.5'ta DranSword'un hikayesi, 17'de ise işte Ginro'nun falan filan ne yaptığını, öyle adını bilmiyorum yine Chapter 17'nin. Bir şeyler yapıyorlar işte Ginro'nun ne yaptığını, O karanlık organizasyonundan falan bahsediyorlar. Bu karanlık organizasyonla ilgili bir video yapacağım arkadaşlar. Onu da izlemek için kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Evet, bugün sizlerle birlikte Beyblade X serisinde Ekusu ve Ginro'nun geçmişi ve şu an ne yaptıkları hakkında konuştuk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hala değilseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.